Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün Gleam sitesindeyiz ve çekilişin sonucu sonunda açıklandı ve karşımızda iki kazanan iki yedek olacak arkadaşlar. Şimdi ekrana görüntüyü getireceğim. Hazır mısınız demeyeceğim çünkü hazırsınız biliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, görüntü geldi. Gördüğünüz üzere kazanan iki kişi Ahmet ve Onur. Ee, yedeklerimiz ise Emirhan ve Sinan. Şimdi öncelikle kimin ne kazandığını söyleyeyim. Ee, ondan sonra e, bir iki konu hakkında bahsedeceğim. Öncelikle Ahmet Gift Code kazandı. Bu ne oluyor? Her şey değiştirilebilir bir hesap. İşte e-maili falan filan her şeyi değiştirilebilir. Premium bir hesap. Onur ise Minecraft Premium hesap kazandı. Bunun ismi değiştirilebiliyor ve skin'i değiştirilebiliyor. Ee, onun dışında e-mail değiştirilemiyor. Fakat yine premium istediğin e, serverlara girebilirsin. Her neyse, e, yedeklerde ise Emirhan ve Sinan var. E, ilk iki kazananın iki gün, iki üç gün içerisinde ulaşamadığı takdirde e, yedekler ulaşırsa eğer e, ya da biz ulaşabilirsek kendileri e, ödülü alacaktır. Yedek olarak ulaşıp biri ulaşamazsa yedek alacaktır ödülü. Böyle biraz açıklayıcı garip bir şey oldu. <laughs> Yani ilk iki kişi ulaşamazsa yedeklere bakacağız arkadaşlar. Her neyse, e, kendilerini kutluyorum. E, onun dışında videoyu bitirmeden önce e, ekran güzel bir görüntü gelecek. Ne görüntüsü derseniz <laughs> e, çok da güzel değil, merak etmeyin. Sadece şey, e, bu şu an ben kendi bilgisayarımdan çekiyorum bu videoyu. Küçük bir açıklama yapacağım. Bundan sonrası önemsiz zaten. <laughs> E, <laughs> kazananlar zaten şu an bana ulaşmaya çalışıyordur. Her neyse. E, arkadaşlar e, bu çekilişi ben kendi Gleam hesabımda yapmadım. E, Berk sponsorumuz ve sitenin yapımcısı, siteyi yapan kişi sponsor oldu ve e, bu çekilişi kendi Gleam hesabında yaptığı için kendisi video çekti ve kazananları kendisi bilgisayarından e, e, nasıl diyeyim rastgele seçti. Kendi hesabından rastgele seçti. E, kendi seçmedi. Bilgisayar seçti. Site seçti, merak etmeyin. E, bunu kanıtı olarak da ekrana görüntü gelecektir. Ee, onun dışında kazananları tebrik ediyorum arkadaşlar. Ee, en kısa zamanda bana ulaşmaya çalışın. Çünkü e, kaybedebilirsiniz, yani yedekler alabilirsiniz. Geç, bir hafta falan geç ulaşırsanız artık yani çok geç. <laughs> Üzgünüm öyle bir şey olursa. Her neyse, ben uzatmayayım videoyu. Bu video bu kadar da arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere.